Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları. Amerikan borsaları ve Almanya. Standard & Poor's 500'de başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2009'dan beri devam eden yükseliş trendi şu bölgede sona ermiş ve düşüş trendi başlamıştı. Geçtiğimiz haftalarda bu düşüş trendinin içinde şu bölgede arkadaşlar bir başarısız dip yaptı. Yukarı doğru hareketlendi. Düşüş kanal direncini ve 200 günlük emasını yukarı doğru geçti ve 4100 seviyesini aşağıdan test etti. Eğer Standard & Poor's 500 önümüzdeki hafta bu 4100'ü yukarıya doğru kırabilirse Standard & Poor's 500'de düşüş trendi sona erdi diyeceğiz. Ve buradaki yükselişin düşüş trendi sonrasındaki yatay hareket bandının direncine kadar devam etmesini bekleriz. Göstergelere bakalım. Bakın göstergelerde RSI'lar hem 14 günlük hem 28 günlük RSI'lar kendi dirençlerini yukarı doğru kırdı. Bu düşüş trendinin sonuna gelindiğinin bir anlamda onayıdır arkadaşlar. Stokastik Slow aşırı alım bölgesine yerleşmiş durumda ve MACD her ikisinde de onaylı alt tut sinyalleri var gördüğünüz gibi. Momentumlar henüz 100 referansının üzerindeler ama uzaklaşmış değiller. Ve arkadaşlar DMI gördüğünüz gibi ADX yükseliyor. DI artı yukarıda. Dolayısıyla bütün bunlar artık düşüş trendinin sonuna gelinmiş olabileceğinin sinyalidir. 4100'ün kırılması bunun onayı olacak ve Standard & Poor's 500'de önümüzdeki hafta 4100 kırılımıyla birlikte yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Nasdaq'a bakalım arkadaşlar. Nasdaq'ta da benzeri durum söz konusuydu ve 2009'dan beri devam eden yükseliş trendi şu bölgede sona ermiş ve düşüş trendi başlamış idi. Bakın burada da Standard & Poor's 500'ün birebir aynısı gelişmeleri görüyoruz. Şu bölgede bir başarısız dip, düşüş kanal direncinin kırılması ve düşüş trendinde oluşan son tepenin üstüne çıkılması. 12.150 idi. Geçen haftaki yorumda belirttim. Dolayısıyla burada kapanış seviyesi dikkat ederseniz arkadaşlar 12.166 olmuş. Direncin üzerinde birinci kapanış. Dolayısıyla bu direnç kırılması şartları karşılandığında burada da düşüş trendi bitti diyeceğiz ve yukarı doğru hareket Düşüş trendi sonrasındaki yatay hareketin direnç seviyesine kadar devam edecek. Göstergelere bakalım. Bakın RSI'lar dediğimizi onaylıyor. Hem 14 günlük RSI kendi direncini yukarı doğru kırmış, hem de 28 günlük RSI kendi direncini yukarı doğru kırmış. Olumlu konumda ikisi de yükseliyorlar. Stokastik Slow aşırı alım bölgesine yerleşmiş. Trend var diyor ve MACD, mavi olan MACD, yeşil olan MACD az, her ikisinden de onaylı alt tut sinyalleri var. Momentumlar dördü de 100 referansının üzerinde ve yükseliyorlar. Ve DMI, bakın arkadaşlar ADX 25 seviyesinin üzerine çıktı ve ADXR'nin üzerinde. DI artı kendi düşenini kırmış durumda ve yükseliyor. Alıcılar güçlü, dikkat edin. Satıcılar çok zayıf değil ama alıcılar çok güçlü. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şurası en yüksek ve buradan çektiğim zaman düşeni DI artı kendi direncini yukarı doğru kırmış. Bu da burada düşüş trendinin bittiğini onaylıyor. Sonuç olarak arkadaşlar 12.150'nin üzerinde birinci kapanış gelmiş. Buranın kırılması durumunda artık Nasdaq'ta yükselişin devam etmesini, yatay hareket bandının direncine doğru bir hareketin başlamasını beklerim. Arkadaşlar DAX'a bakalım. DAX'ta şu bölgede yatay hareket ediyor idi ve yatay hareket bandının desteğini kırarak DAX'ta düşüş trendine girmişti. Şu bölgede bir başarısız dip yaptıktan sonra düşeni yukarı doğru kırıp düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkıp DAX'ta düşüş trendini bitirdi ve yatay hareket bandının direncini arıyor demiştik. 14.700'ü test ettikten sonra bir satış geldi. 200 günlük EMA'da destek buldu. Yeniden 14.700 direncini kırdı. Şu anda arkadaşlar 15.200'e kadar yükseldi. Bu seviyeyi daha yukarıya doğru geçer mi? 16.300'e kadar yola devam eder mi? Orasını henüz bilmiyoruz. Şimdilik bu bölgedeki yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bakın tepeler daha yukarıda ve dipler de daha yukarıda oluşuyor. Eğer 15.200'ü kırarsa 16.300'e kadar devam etmesini bekleriz. Aksi takdirde burası yeter de diyebilir. 15.200'de 12.000 aralığında yatay harekete de girebilir. Göstergelere bakalım, bize bir ipucu veriyorlar mı? Bakın arkadaşlar stokastik slow aşırı alım bölgesinin altına doğru sarkmış. Trigger'inin altında düşüyor. Bunun anlamı zayıflıktır. Fiyat yeni en yüksek tepe yaparken RSI'nin tepeleri gördüğünüz gibi arkadaşlar daha aşağıda oluşuyor. Aynı şey MACD için de söz konusu. Bu negatif uyumsuzluk.
Artık burada zorlanmaya başladığını görüyoruz DAX'ın arkadaşlar. Ve momentumlara bakınca momentumlarda düzeltmeye paralel gevşediler ve şu anda zayıf durumdalar. 100 referansının hemen üzerindeler. DMI'da da arkadaşlar bakın ADX kafayı aşağı doğru çevirmiş. ADX R'yi kesmek üzere ve DI artı gevşemiş. DI eksi yükselmiş. Dolayısıyla tüm bunlar bana DAX'ta yatay hareket bandının direncine gelindiği sinyalini veriyor. Şu bölgede SAR ve PSAR al sat sinyalleri birbirine girmiş. Burada arkadaşlar şöyle bir gevşeme beklerim. Nereye kadar gider? O konudan emin değilim. Bakarsınız bu gevşeme sadece yükseliş kanal desteğine ve 14.700'e kadar olur. Bakarsınız 14.700'ü de aşağı doğru kırar ve yatay hareket bandının desteğine doğru bir hareket başlayabilir. 15.200'ün kırılması durumunda da 16.300'e doğru yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Şu anda göstergelerde zayıflık kokuyor. Beklentim gevşeme yönündedir. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları, hoşça kalın.